Evet. Şimdi sizlere bir şey demem lazım. Şuradan Google açacak. Ne? Açılıyor. Heh. Şimdi arkadaşlar ben şurada kimin abone olup olmadığını görebiliyorum. Ve şimdi arkadaşlar sizler bana abone olun, ben de size abone olayım. Yani geri takip gibi bir şey. Belki cidden geri takiptir. Şimdi burada bütün herkes de full abonelikten çıkın yazıyor ya. Çünkü ben hepinize aboneyim. Kendi diğer hesaplarımda da aboneyim lan. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben gözükmüyorum demeyin. Nedenini ben biliyorum. Şimdi arkadaşlar, kendi kanalınız varsa bu arayüzü bu ana yüze girin. Tamam mı? Daha sonradan da şurada bir tane kalem var. O işte düzenle. Bastım. Burada bütün aboneliklerimi gizli tut diyor. İşte burada. Buradaki tuşa basınca bu şimdi siyah olursa gizli tutmuş oluyorsun. Ama biz siyah değil gri olmasını istiyoruz. Ondan burası gri olacak ve aboneliklerimizi herkes görebilecek. Neden mi böyle bir şey yapmanızı istedim? Çünkü bakın şimdi. Yalnızca aboneliklerini herkes açık olarak ayarlamış kullanıcıları içerir diyor. Yani şimdi siz bana abone olun, ben de size abone olayım. Tamam mı lay?